Estağfurullah.
Hoştur bana senden gelen ya hilatu yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Da hoş.
Ne demektir hocam? İnsan bunu ne zaman söyleyebilir?
Efendim bu radiye bu işte. Allah'tan gelen her şeyden razı olma. Peki mefhumu muhalifiyle razı olmamak da mı o? Biz kimiz ki Allah'tan gelen bir de razı da olmayacağız. <laughs> Bu öyle değil. <laughs> Allah'tan gelen her şeyi aynı Allah'tan geliyor ya, aynı kabul edecek kadar Allah'a yakın olmak.
Ha.
Allah, kurbiyet, yakınlık. Geldi dört büyük tasavvuf ulusu, kutuplar bunlar bir araya. Sabır üzerine konuşuyorlar. Süfyan-ı Servi dedi ki, ben ondan hoşlanıyorum ki Allah bela versin ben sabredeyim. Bu bana hoşnutluk veriyor. Sevdiğim şey bu. Allah bela versin ben sabredeyim. Bir adım ileride olan Rabiatül Edeviye dedi ki, ben ondan hoşlanıyorum ki Allah bela versin ben şükredeyim. Sabrı bırak, şükredeyim. Daha ileride olan Hasan-ül Basri Hazretleri dedi ki, ben ondan hoşlanıyorum ki Allah bela versin ben telezzüz edeyim, lezzetleneyim. Allah Allah, beladan lezzet de mi alınırmış? Alayım diyor. Ya Rab belaya aşkıyla kıl aşina beni. Demek belanın bir lezzeti de var. Hepsinden ileride olan o sırada tam fena halinde olan İbrahim bin Ethem Hazretleri dedi ki, siz geride kalmışsınız. Ben ondan hoşlanıyorum ki Allah o kadar bende olsun ve ben o kadar Allah'ta olayım ki verdiği şey bela mıdır, nimet midir bilmeyeyim. Bu noktada olan için kahırla lütuf aynı şey. Zenginlikle fakirlik aynı şey. Azapla nimet aynı şey. İşte hoştur bana senden gelen dediği bu. Madem ki senden geliyor, her şey aynıdır. Sunan sensin çünkü. Ama bu hale de gelmek lazım. Yoksa işin edebiyatını yaparız bizim gibi.
Nasıl geleceğiz hocam? Bir <coughs> ipucu var mıdır?
O götürecek.
Kolay bir yolu var mıdır? <laughs>
O götürecek yolu önümüzde o açacak, elimizden tutanı o gönderecek. Yoksa bizim istememiz de çok zor. Çok zor tabii.
Çok zor değil mi? Ama talip olmak gerekiyor herhalde, değil mi?
Elbette. Talibi sadık olunca Allah yardım eder.
Eyvallah.
İsteyiniz, vereyim. Ayet.
Bu kadar basit.
Yeter ki iste. İsteyiniz, vereyim. Allah diyor. Talabena vecedena. Siz isteyiniz, ben veririm diyor. Vermek onun elinde gücü her şeye yeter. Mesele istemek. Mesele istemek. Vermeyeceği şeyi istetmez zaten.
Eyvallah. Verirler ben acizim, kudret senin dedikçe, verenin şanı büyük, sen iste istedikçe buyuruyor Necip Fazıl.
Evet. İstedikçe.